Hoş geldin kıymetli boğa. Bugün senin için evrenin kapılarını aralıyor, kartların rehberliğinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Her zaman olduğu gibi güven ve huzur dolu bir enerjiyle burada buluşuyoruz. 20 yılı aşkın bir süredir tarotun kadim bilgisini ailemden ve deneyimlerimden devralarak senin gibi hayatın anlamını arayan boğalarla bu özel bağı kurmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ve işte şimdi yeni bir günün taze başlangıcında senin için kartlarımı karıştırıyor ve evrenin sana bugün ne mesajı var birlikte bakıyoruz. Bugün seni bekleyen tema, hayatında paylaşmanın, karşılıklı destek ve dengenin öne çıkacağı çok özel bir enerjiyle geliyor. Bunu derinlemesine anlamak için hemen kartlarımızı çekmeye başlıyorum. Hazır mısın? Şimdi gözlerini kapat ve içinden bir dilek tut. Kartları karıştırıyorum ve bakalım ilk kartımız ne olacak? Ve işte ilk kartımızı çekiyorum. Tılsım altılısı karşımıza çıkıyor. Şimdi bu kart bize ne anlatıyor? Gel birlikte inceleyelim. Tılsım altılısı tarotun cömertlik ve karşılıklı destek kartıdır. Bugün senin temel enerjini, hayatına giren veya senden çıkan yardımlar, paylaşımlar belirliyor sevgili boğa. Evren sana diyor ki, bugün hem almak hem de vermek önemli. Boğa burcunun sağlam, güvenli ve pratik yapısıyla tam da uyumlu bir mesaj. Sen zaten yardımlaşmayı, sevdiklerinin yanında olmayı seven birisin. Bugün bu özelliğin öne çıkacak. Aşk ve ilişkilerde tılsım altılısı, çiftler arasında karşılıklı anlayış ve destek zamanıdır. Belki partnerinle ufak bir sorun yaşadın, belki de bir süredir duyguların karşılıklı olarak dengede değil gibi hissediyorsun. Bugün birbirinize karşı daha cömert ve şefkatli olmanın aranızdaki bağları güçlendireceğini gösteriyor bu kart. Bekar bir boğa isen karşılıklı değer verebileceğin, sana destek olacak biriyle tanışma ihtimalin yüksek. Duygusal paylaşımın ilişkinin temeline güç ve güvenlik katacak. İş ve para konularında ise tılsım altılısı finansal bir dengelenmeyi, kimden ne aldığını ve kime ne verdiğini fark etmeyi öneriyor. Belki bir iş arkadaşın senin yardımına ihtiyaç duyacak ya da sen bir destek arayışında olacaksın. Bugün paylaşımcı olmak, cömertlik göstermek uzun vadede sana fazlasıyla geri dönecek. Aynı zamanda maddi konularda başkalarına rehberlik ettiğin bir gün olabilir. Maddi anlamda bir paylaşım, iş yerinde değerinin anlaşılması veya hak ettiğin bir ödül gündemine gelebilir sevgili boğa. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise tılsım altılısı sana yardımlaşmanın ve paylaşmanın ruhunu hatırlatıyor. Hem verdiğin hem aldığın destekler iç dünyanda bir denge yaratacak. Bu, kendi değerinle barışmak ve başkalarının senin varlığına ne kadar ihtiyaç duyduğunu görmek için güzel bir fırsat. Belki bir dostuna yol gösterecek, belki de senin yolculuğuna ışık tutacak biriyle karşılaşacaksın. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Hadi bakalım, kartımızı çekiyorum ve Vay canına! Karşımıza çıkan kart Değnek Kraliçesi. Bu kartı gördüğümde içimde büyük bir heyecan yükseliyor çünkü Değnek Kraliçesi, hareketin, sıcaklığın ve içsel gücün kartıdır. Her zaman olduğu gibi önceki bölümde Tılsım Altılısıyla başlamıştık. Yani enerjimizin temeli paylaşmak, güvenmek ve birlikte büyümekti. Şimdi ise Değnek Kraliçesi ile odaklanmamız gereken alanı keşfetmeye geldik. O yüzden bu kartın sana ne anlatmak istediğine birlikte bakalım. Değnek Kraliçesi cesareti, özgüveni ve tutkulu yaklaşımı sembolize eder. Bu kart senin içindeki ateşi, kararlılığı ve aslında harekete geçmekten korkmadığın anları temsil ediyor. Boğa burcu olarak genellikle sağlam adımlar atarsın, riskten kaçınmaya eğilimli olabilirsin ve güvenli bölgenden çıkmakta bazen zorluk yaşayabilirsin. Ama Değnek Kraliçesi sana şunu diyor. Artık tutkularının peşinden gitmek için gereken güce ve özgüvene sahipsin. Kendini biraz daha öne çıkarmanın, enerjini daha kararlı şekilde ortaya koymanın ve belki de şimdiye dek hayalini kurduğun bir konuda cesurca adım atmanın tam zamanı. Aşk ve ilişkiler alanında Değnek Kraliçesi seni duygusal bağlarında daha açık, sıcak ve hareketli olmaya davet ediyor. Bu dönemde ilişkinde pasif kalmak yerine hislerini daha net bir şekilde ortaya koymalısın. O derin boğa sabrını bu kartın enerjisiyle birleştirerek partnerinin ya da hoşlandığın kişinin gönlünü cesurca fethedebilirsin. Özellikle uzun süredir devam eden bir ilişkideyseniz, monotonlaşan bir rutini kırmak, birlikte daha heyecanlı aktiviteler yapmak ve ilişkinize tekrar tutku katmak için harika bir dönemdesin. Eğer hayatında biri yoksa, bu kart senin dışarı çıkıp yeni insanlarla tanışman, kendini göstermen ve içindeki cazibeyi ortaya koyman gerektiğini fısıldıyor. Belki de bir süredir hoşlandığın kişiye açılmak için güven arıyordun. İşte tam da bu enerjiye sahipsin. Yeter ki içindeki sıcaklığı ve samimiyeti göstermekten çekinme. Para, finans ve kariyer hayatında ise Değnek Kraliçesi, iş ortamında daha girişken ve lider bir tavır takınmanın zamanının geldiğini gösteriyor. Boğa olarak işinde titiz ve düzenli çalışmayı zaten seviyorsun. Ama bazen gereğinden fazla geri planda kalabiliyorsun veya yeniliklere adım atmakta tereddüt edebiliyorsun. Şimdi ise projelerde öne çıkmak, fikirlerini açıkça ifade etmek, hatta belki de küçük bir risk almak için ideal bir zamandasın. Eğer kendi işini kurmak gibi bir düşüncen varsa, bu kart sana her şeyin hazır olduğunu ve seni başarıya götürecek bir enerjin olduğunu müjdeliyor. Yatırımlarda ise cesur ama yine de akıllı adımlar atmalısın. Para konusunda içgüdülerine güven, iş arkadaşların veya patronunla olan ilişkilerinde ise samimi ve sıcak bir iletişim kurmaktan çekinme. Belki patronunla maaş zammı veya terfi hakkında konuşma zamanı gelmiştir. Bu kart sana bu konuda destek veriyor.
Ruhsal ve kişisel gelişim tarafında ise Değnek Kraliçesi kendi iç dünyanda daha fazlasını yaşayabileceğini ve potansiyelinin farkına varman gerektiğini gösteriyor. Boğa burcu olarak genellikle kendini sabit bir konfor alanına hapsetmeye eğilimlisin. Fakat bu kart sana içindeki yaratıcı enerjinin sınırlarını keşfetmen gerektiğini, hayatında yeni bir hobiye başlamanın sana çok iyi geleceğini, kendi yeteneklerini sergilemekten artık korkmaman gerektiğini söylüyor. Ruhsal olarak ise Değnek Kraliçesi, pozitif düşünceye, kendi gücünü hissetmeye ve ilhamını başkalarına da yaymaya çağırıyor. Meditasyon veya yaratıcı vizyon çalışmaları yapmak seni günlük rutinin dışına çıkaracak ve sana farklı bir bakış açısı katacaktır. Burada tılsım altılısıyla başlayan birlikte büyüme ve paylaşma temasını Değnek Kraliçesi'nin cesareti ve tutkusu ile birleştiriyoruz. Yani artık sadece paylaşan değil, paylaşımın lideri olan, çevresine ilham veren ve kendi potansiyelinin sınırlarını aşmaya cesaret eden bir enerjiye geçiş yapıyorsun. Özellikle boğa burçlarının güvenlik arayışı ve yavaş ilerleme isteğiyle Değnek Kraliçesi'nin hareket enerjisi birleştiğinde ortaya hem sağlam hem de cesur adımlar atan bir kişi çıkıyor. Mesela uzun süredir aynı işte çalışan bir boğa olarak terfi için başvuru yapmak veya ilişkinde duygularını açıkça ifade etmek bu dönemin sana sunduğu büyük fırsatlar arasında. Ya da kendi işinde bir yenilik başlatmak, hobini işe çevirmek gibi adımlar için kalbini dinleyip harekete geçebilirsin. Şimdi bu tutkulu ve canlı enerjiyle birlikte bakalım üçüncü kartımız bize nasıl bir rehberlik sunacak? Hadi yolculuğumuza bir üst seviyeden daha sağlam adımlarla devam edelim. Ve şimdi yolculuğumuzda üçüncü ve son kartımızı çekiyorum. Biraz heyecanlıyım çünkü bu noktada kartların bütün enerjisi adeta birleşiyor ve bize en güçlü mesajı sunuyor. Son kartımızı açıyorum. İşte karşımızda Tılsım Kralı. Bu kart size şunu söylüyor. Hayatınızın her alanında güvenli temeller oluşturmak, kararlılıkla ilerlemek ve şimdiye kadar attığınız adımların meyvesini toplamak için doğru zamandasınız. Tılsım Kralı, sahip olduğunuz kaynakları akıllıca yönetmenizi, hem maddi hem manevi güvenliğinize sahip çıkmanızı ve hayatınızda istikrarı ön plana almanızı öğütlüyor. Geçen bölümde Değnek Kraliçesi'nin tutkulu atılım enerjisiyle cesurca harekete geçmekten bahsetmiştik. Şimdi Tılsım Kralı bu hareketin ardından gelen sağlamlaşma ve kalıcı başarıyı temsil ediyor. Özellikle Boğa burcu olarak doğuştan güvenlik arayan, sabırlı ve pratik bir yapınız var. İşte bu kart tam da sizlere hitap ediyor.
Hadi Tılsım Kralı'nın rehberliğini 3 temel alanda birlikte keşfedelim. Aşk ve ilişkilerde Tılsım Kralı, istikrarı ve sadakati ön plana çıkarıyor. Sevgili Boğa, bu dönemde ilişkilerinizde güven inşa etmek için somut adımlar atmanız çok önemli. Partnerinizle birlikte gelecek planları yapmak, ortak hedefler belirlemek ve ilişkinize kalıcı bir değer katmak size iyi gelecek. Kısa vadeli heyecanlar yerine uzun süreli mutluluğu hedefleyin, açık ve net olun, samimiyetinizi gösterin. Özellikle inatçı yönünüzü uzlaşmacı ve anlayışlı bir tavırla dengelemeye çalışın. Kırıcı konuşmalardan ve gereksiz tartışmalardan kaçının. Birlikte huzurlu bir alan yaratmaya odaklanın. Para ve kariyer konusunda Tılsım Kralı size sabırla ve planlı şekilde ilerlemenizi öneriyor. Bu dönemde akıllı yatırımlar yapmak, bütçenizi gözden geçirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak sizin için faydalı olacak. Var olan kaynaklarınızı koruyun. Yeni fırsatları değerlendirirken aceleci davranmayın. Birikimlerinizi arttırmak için uzun vadeli planlar yapın. İş yerinde liderlik rolü üstlenmek, sorumluluk almak ve ekip arkadaşlarınızı desteklemek size başarı getirecek. Güvenlik ihtiyacınızla değişime direnç göstermek yerine küçük ve kontrollü adımlar atarak yeniliklere açık olun. Dayanıklı ve güçlü yapınızı işinizde istikrar ve itibara dönüştürün. Bugün çektiğimiz kartlar sana net bir yol haritası sunuyor ve bu üç kartın birbiriyle olan bağlantısı gerçekten Boğa burcunun özüne çok uyumlu. Tılsım altılısı ile güne başlarken aşk hayatında dengeler öne çıkıyor. Karşılıklı verme alma, ilişkilerde denge ve güven ortamı oluşturma isteği önde. Eğer uzun süredir bir mesele varsa bugün çözüme ulaşabilir ya da ilişkin biraz daha derinleşebilir. Para ve kariyer açısından ise tılsım altılısı, yardımlaşma, ekip çalışması ve adil paylaşımın öne çıktığı bir günü gösteriyor. Belki bir iş arkadaşınla ortak bir projeyi tamamlayabilir ya da beklediğin bir ödeme nihayet eline ulaşabilir. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise bu kart kendi değerlerini sahiplenmek ve başkalarına da destek olmanın getirdiği tatmini hatırlatıyor. Bugün küçük bir iyilik, belki bir söz ya da bir yardım sana içsel bir huzur getirecek. İkinci kartımız Değnek Kraliçesi ise senin motivasyonunu ve odaklanman gereken enerjiyi temsil ediyor. Aşk hayatında Değnek Kraliçesi tutkunu, samimiyetini ve özgüvenini artırıyor. Belki bir flörtte kendini daha cesurca ortaya koyacaksın ya da ilişkinde bir adım daha ileriye gidecek, duygularını açıkça dile getireceksin. Kariyer ve para konularında ise bu kart liderlik, girişimcilik ve kendine güvenle hareket etmeyi vurguluyor. Bugün fikirlerini masaya koymaktan çekinme, iş ortamında öne çıkabilirsin. Kişisel ve ruhsal alanda ise Değnek Kraliçesi, içindeki gücü ve yaratıcılığı ortaya çıkarmanın tam zamanı olduğunu söylüyor. Kendine güven, hayallerinin peşinden git ve yeni bir şeyler denemekten korkma.
Son kartımız Tılsım Kralı ise bugün sana rehberlik eden ana tema. Aşk hayatında bu kart güvenlik ve istikrarın öne çıkacağını, ilişkilerde sağlam adımlar atılabileceğini gösteriyor. Özellikle Boğa burcunun sabırlı ve kararlı doğası burada biraz daha belirginleşiyor. Para ve kariyer alanında ise Tılsım Kralı, maddi anlamda güçlenme, kalıcı başarılar ve uzun vadeli planların bugün netleşebileceğini söylüyor. Belki yeni bir yatırım düşünüyorsun ya da işte daha üst bir pozisyon için zemin hazırlıyorsun. Kişisel gelişim tarafında ise Tılsım Kralı, kendi değerinin farkına varmanı ve hayatında uzun vadeli mutluluk için adımlar atmanı tavsiye ediyor. Özetle, bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. Dengeyi bul, tutkunu cesurca ortaya koy, gücüne ve planlarına güven. Kararlılığın ve sabrın seni destekleyecek, hem ilişkilerde hem kariyerde hem de kişisel gelişimde sağlam ve olumlu bir gün seni bekliyor. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazmayı unutma. Yarın çok daha derin ve sürprizlerle dolu bir tarot açılımı seni bekliyor. Özellikle içsel dönüşümle ilgili yepyeni bir mesaj var. Videoyu kapatırken bugün senin için huzur, bolluk ve sevgi diliyorum. Her adımında ışığın senin.